Günaydın. Hastaneye gideceğim. Çıkacağım birazdan. Sabah kalktım. Cilt bakımı yaptım. Project Pan ürünleriyle birazcık işte makyaj yaptım. Ben çok hastaneye giderken böyle hani makyaj hazırlanan bir değilim aslında ama bir Project Pan yaptığım için onları kullanmam gerekiyor. O yüzden kendimi kullanmaya itiyorum. Odamı süpürdüm ya, odam 2 günde bir tozlanıyor. Bak belki de normali 2 günde birdir ama götürmüyor yani, hemen tozlanıyor. Odamı süpürdüm. Şimdi üstümü giyip aşağı ineceğim. Kombinim böyle. O geçen Low Buy'da bahsettiğim panço giydim. Yeşil bir pantolon giydim. Yeşil bir kazak. Kontrast oluştursun diye de böyle maviyle kombinledim. Böyle <clears throat> çıkıyorum şimdi. Hastaneden çıktık. Ondan sonra biraz mobilya baktık. Biraz da elbise baktık. Gelinlik, kına kıyafeti falan. Onlara baktık. Biraz yoruldum. Daha sonra oralarda bir şey çekemedim çünkü çekim yasağı var. Böyle yerlerde eğer böyle bir moda evine veya butiğe gidiyorsanız. Onun haricinde daha sonra eve geldik ve acil bir plan yapılmış benden habersiz. Ailecek bir akşam yemeğine geldik ama hani böyle geniş ailecek bir akşam yemeğine geldik. Şimdi geçeceğiz birazdan. Toplanmasını bekliyoruz. Biz önden geldik babam ve kardeşimle. Annem de kuzenimi ve anneannemle dedemi alacak. Teyzemler falan da var. Öyle geniş aile olarak geldik. Şimdi toplanıp yemek yiyeceğiz burada. Ay, ışık ne kadar güzelmiş bu. Şuraya bir hemen kapak resmi çekelim. Geldik eve. Işık çok mu beyaz? Şu daha mı iyi? Neyse beyaz kalsın ya. Eve geldik. Biraz geç geldik. Şehrin biraz, Ankara'nın biraz dışında bir yere gitmiştik. Size göstereceğim birkaç bir şey var şimdi. Bana Madame Coco'dan bir hediye geldi. Ya ben çok fazla Madame Coco, English Home buraların insanı değilim. Yani çok fazla oraya girip bir şeye bakmıyorum. Bir tane herhalde geçen videomda peçete paylaşmıştım. Madame Coco'dan aldığım peçeteler vardı. Onların haricinde hiçbir şey almadım sanırım öyle oralardan. Masa örtüsü hediyesi. Düz böyle krem.
Parlak bir kumaşı var. Kenarları da dantelli. Instagram'dan bir tane yemek takımı paylaştım. Bakın. Çok güzel. Link veremiyorum çünkü bir hesaptan alıyorum onları ben. Hanımeli Porselen diye. Çok güzel. Girin bakın. Ben her zaman açıklama Instagram hesabımı bırakıyorum. Orada paylaştım. Böyle vintage, avantgard porselen seviyorsanız kesinlikle bakın. Ramazan serisi yapacağımı söylemiştim size. İlk gün, bugün Ramazan'ın birinci günü değil. Bugün ilk sahura kalkacağımız gün. Saat şu anda, ay burada hemen bir bakayım. Saat şu anda 12.30. Normalde ben sahura kadar Ramazan boyunca uyumayı planlıyordum. Ama bugünü birazcık geç yaşamaya başladığım için sahura kadar olan kısmı değerlendirmek istiyorum. Kur'an okuyacağım, bir cüz Kur'an okumayı planlıyorum. Onun haricinde örgüm var. Onu bitirmek için çabalayacağım. Biraz örgü örerim diye düşünüyorum. Hem de yarın için video editlemem lazım. Videomu editleyip yayına koymam lazım. Onları yapacağım.
Günaydın arkadaşlar. Dün sahurda hiçbir şey çekemedim. Yani bir gözüm aşağı bir gözüm yukarı bakıyordu tabiri caizse. Şimdi bir işbirliğim var. Onu çekmek için dolaşıyorum. Yani birkaç yere gitmem lazım. Öyle. Şu anda bu durumdayım. Oruç ilk gün güzel gidiyor şu an için. Saat kaç? Bilmiyorum ama saat 2, 2.30 falandır muhtemelen.
Pide yapıyoruz şimdi Thermomix'te. Eve geldim.
Şu an evdeyim. Videoları çektik. Dedemlere gittim. Birkaç, yani aileyle çekilecek bir işbirliğiydi. O yüzden birkaç akraba, yakın akrabalarımı gezdim. Dedem bana iftarlık verdi. Şöyle bir tane daha çikolata vermişti. Onu kuzenime verdim. Onaylanırsa paylaşacağım. Onaylanmazsa maalesef siz göremeyeceksiniz. Bu şekilde şimdi evde iftar için az önce bir klip çektim zaten. Kömbe yaptık. Kömbe her yörede aynı mı deniyor bilmiyorum. Tam da kömbe gibi de değil de Focaccia aslında yaptığımız şey birazcık focaccia kömbe arası bir şey yaptık. Bir direkt yoğurtlu yaptık, üstü çörek otlu. Diğer yaptığımızda böyle zeytinli kekikli ekmek şeklinde. Bakalım iftarda onları yiyeceğiz. Bir şeyim var, paketim var, onu göstereceğim size aslında ben. İftarı beklerken hem biraz Kur'an okuyacağım hem de bir kargom geldi, onu göstermek istiyorum size. İnşallah sesim iyi geliyordur ya. Bidünyastore'dan ben alışveriş yaptım. Hem annemin doğum günü için bir şey almak istemiştim, hem de Ramazan hediyeleşmesi yapmak istedim. Bunu bir gelenek haline getirmek istiyorum. En azından kendi adıma. Low buy videolarımda söylemiştim zaten daha fazla hediye vermek istediğimi. Şimdi bir de Ramazan hediyeleşmesi yapmak istedim. Aslında bayramda bir şeyler almak istiyorum herkese ama hani onu yapabilir miyim bilmiyorum. Şehir dışına falan da belki gidebiliriz. O yüzden hani onu yapamayabilirim ama ev içine, kendi çekirdek aileme Ramazan için hediye almak istedim. Aldığım şeyleri göstereceğim şimdi size. İlk önce anneme aldığımla başlayayım. Anneme bir haftalık masaüstü planlayıcı aldım. Üstünde From the river to the sea, Palestine will be free yazıyor. Annem böyle şeyleri kullanıyor. İçerisi de böyle haftalık planlayıcı şeklinde. Arkalarında da her sayfanın arkasında notlar kısmı var. Bu şekilde. Geri kalan herkese Ramazan ajandası aldım. Bu şekilde. Burada 3 tanesini göstereceğim. Babamınkini verdim. Babamınki mavi, dış kabı mavi. 2 tane mor, bir tane yeşil. Bunları outlet kısmından aldım bu arada. Daha böyle kapağı deforme olmuş ürünleri gönderiyorlar ama renk seçemiyorsunuz. Renk seçemeyeceğim için babama mavisini normal aldım. Kendimize outlet aldım. Bize her renk olur diye düşündüm. Ben kendime yeşili seçiyorum. İçini göstereceğim size. İçi çok dolu. Şöyle besmele ile başlıyor. Şu şekilde mukaddime ile giriş yapıyor. Ajandanın hikayesi. Markanın kendi kuruluş hikayesini anlattığı bir yer var. Hem de bir kare kod koymuşlar. Çok fazla kare kod var içinde, okutup bir şeylere bakabiliyorsunuz. Ajandanın içinde neler olduğu, seni neler bekliyor kısmı var. Ramazan-ı Şerif'e hazırlık olarak da böyle bir sayfayla giriş yapıyor. Takvimi. Burada alışkanlık sayfası. Burada da Ramazan dualarım yazıyor. Ramazan hedeflerim kısmı var. Burada dünyada oruç saatlerini gösterdikleri bir sayfa yapmışlar. Her güne bir yazı var. Mesela birinci günde Amerika Birleşik Devletleri'nde Ramazan. Hani ilk günün yazısı bu. Bugün yapılacaklar. Namazlarını tikliyorsun. Diğer görevleri yazmış. Cüz okuma, sohbet dinleme, kitap okuma, birine dua etme vesaire. Yani buradakine bağlı kalmak tabii ki zorunda değilsiniz. Ben buraya bakmadan zaten cüz okumaya başlamıştım. Sonra tefekkür sayfaları var. Günün ayeti, günün hadisi ve günün duası var. Bu şekilde.
Böyle bir Ramazan ajandası aldım. Daha farklı şeyler de var içinde. Şimdi hepsini gösterip burada videoyu uzatmayayım. Bunlardan böyle aldım. Aynı zamanda sticker aldım bir de ben. Bu Filistin stickerlarından aldım. Şöyle. Bunlardan hepsinin arasına birer tane koyacağım. Yanında hediye göndermişler ama. Şöyle bir sticker göndermişler. Çok şükür diye. Aynı zamanda magnet seti göndermişler. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Her daim mutlu ol ve Rabbim hanemizi bereketlendir diye. Bir tane daha vardı, onu yapıştırdık diye hatırlıyorum. Daha sonra bir hediye çeki. 100 TL, 750 lira üzerine 100 TL'lik hediye çeki var. Bir de şöyle 3 tane daha sticker göndermişler. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir, gülümse diye bu konsepte 3 tane sticker göndermişler. Bir tane de küçük defter göndermişler. Ya bir sürü hediye göndermişler. Yanında çok güzel. Şöyle limonlu bir defter göndermişler. İçi düz, bayağı dümdüz. Çok beğendim. Böyle Ramazan'ın ruhunu yaşayabilmek için böyle bir şey almak istedim. Hem de hediye etmek istedim. Çünkü yani geleneksel olarak zaten Ramazan zaten kutladığımız bir şey aslında, bizim dini bir durumdan da ziyade geleneksel olarak da kutladığımız bir şey. Ama bence biraz daha bunu hediyeleşerek daha fazla anlam yüklemek gerekiyor diye düşünüyorum. Ben mutlu hissetmek istiyorum Ramazan'da hediye alıp vererek veya süsleyerek bir yerleri, Ramazan'a özel tatlar yaparak. O yüzden böyle şeyler beni mutlu ediyor. Şimdi ben biraz Kur'an okuyacağım. Hem de birkaç editim kaldı. Onları da yapacağım. İftardan sonra da Project Pan güncellememi yayına açacağım arkadaşlar. Hadi siz de son hazırlıklarınızı yapın.